Merhaba Tiyatro 1112 Garaj severler. Birçok arkadaşımın olduğu gibi benim de bugün bu evde kal günlerinde sizler için birkaç önerim olacak. İlk önerim Bilgi Yayın Evi'nden Sezen Kiraz çevirisiyle çıkan Jack London'ın Vahşetin Çağrısı adlı kitabı. Kitaba baktığımda 131 sayfalık bir kitap. Gayet eğlenceli ve akıcı, okumanızı tavsiye ederim. Güzel bir hikayesi ve dili var zaten Jack London'ın. İkinci önerim bir dizi önerisi olacak. 5 sezon süren bir İngiliz dizisi The IT Crowd komedi dizisi. Bu da güzel, akıcı, yaklaşık 25 dakikalık bölümlere sahip. İzlemenizi tavsiye ediyorum halihazırda. Bir diğer önerim bir internet sitesi olacak. İçinde benim de yazılarımın bulunduğu filmeleştirisi.com'da birçok filmin hem vizyonda hem daha önce yayınlanmış olan filmlerin eleştirisini ve inceleme yazılarını bulabilirsiniz. Son önerim de sizlere bu kadar okumanın, bu kadar izlemenin arasında bir telefon oyunu <laughs> olacak. Benim de son 2 gündür indirdiğim, şu anda ekranda sanırım sadece resmi gözüküyor. Otobüs simülatörü oyunu. Bu simülatör oyunuyla birlikte otobüs şoförlüğü yapıp şehirler arası yolculuğa otobüs kullanarak çıkabiliyorsunuz. Bu 4 öneriyle birlikte benlik şimdilik bu kadar. Çok teşekkür ediyorum herkese. Evde kalın.